Merhabalar Çilek T V izleyicileri, ben muhabiriniz Taner Özkurt. Bugün Çankırı'dayız ve Sezer Bey'i Çankırı'da yakaladık. Güzel bir e, magazin programı geçirmek istiyoruz ve Sezer Bey'den dehşet cevaplar alacağımıza inanıyoruz. Şu an Sezer Bey dışarı çıkıyor. Hemen benimle gelin. Sezer Bey, Sezer Bey, birkaç dakikanızı alma şansımız var mı?
Gençler acelem var biraz.
Birkaç dakika, ufak birkaç soru soracağım ve bırakacağım sizi.
İyi tamam hadi sor.
Sezer Bey, öncelikle iş hayatınız nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Şu anda bir problemim yok. Üstünde çalıştığımız bir projemiz var. Bu kadar söyleyebilirim.
Proje hakkında birkaç spoiler verme şansınız var mıydı?
Yani dediğim gibi üstünde çalıştığımız proje hakkında daha fazla bilgi veremiyorum. Zaten çıkınca sizin de haberiniz olur, merak etmeyin.
Peki iş hayatınızı sorduk. Gündelik hayatta neler yapıyoruz? Birazcık da oradan sorular soralım size.
İyiyim, teşekkür ederim. Hobilerimle ilgileniyorum. Kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. Genelde hayatım monoton geçiyor ve projelerimle geçiyor zaten.
Ee, peki Türkiye'nin gündeminden birkaç da soru soralım size. Altın Mandalina ödül töreninde yaşanan tartışma hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani eee, o konu hakkında ben çok fazla bir şey söyleyemem. İkisi de çok yakın arkadaşım zaten. Aralarında geçen mevzular ikisini ilgilendirir, beni değil.
Peki Altın Mandalina ödül töreninde hiç ödül alamadınız. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani dediğim gibi eee, bu benim verebileceğim bir karar olmadığı için çok da fazla bir şey söyleyemiyorum bu konuda.
Ama sanki birazcık ödül alamadığınız için kırılmış gibisiniz.
Niye konuyu farklı yerlere çekiyorsun ki?
Ya peki tamam, kızmayın. Son bir soru daha. Şu an Türkiye'nin gündeminde, Türkiye'nin dedikodu kaynağı gibisiniz şu anda. Herkes sizi konuşuyor. Sosyal medyalar her yerde. Yani olay gibi bir haberiniz çıktı. Deniz Hanım'la adınız anılmakta. Ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz bizlere?
Yani şu şu an ortada net bir şey yok. Ama eğer olur da eee, olursa sizin de zaten haberiniz olur.
Eminim ilk bize söyleyeceğinize. Peki çok teşekkür ederim. İyi günler, sizi rahatsız ettik.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.